Karabük'ün Safranbolu ilçesinde yaptığı kazada yaralanan alkollü sürücü, sağlık görevlilerine zor anlar yaşattı. Kaza, dün gece saatlerinde Adnan Menderes Bulvarı Kireçkuyusu mevkiinde meydana geldi. Karabük yönüne giden F B idaresindeki otomobil, aynı yöne giden taksiye çarpıp savrularak, maddi hasarlı kazaya karışan ve güvenlik önlemi aldıktan sonra aralarında tutanak düzenleyen iki sürücünün aracına çarptı. Kazada F B ve yanındaki bir kişi, hafif yaralandı. İhbar üzerine gelen sağlık ekipleri tarafından yaralıların ilk müdahalesi yapıldı. F B, kendisini sedye ile ambulansa taşıyan sağlık görevlilerine zor anlar yaşattı. Boyunluğu çıkarıp sedyeden inerek ambulansa binmeyen F B, arkadaşları tarafından ikna edildi ve hastaneye kaldırıldı. F B'nin alkollü olduğu öğrenildi. Kazayla ilgili soruşturma başlatıldı.
Sakin ol Furkan. Çıkartma. Tamam, sakin ol. Tamam, çıkardım, dur. Dur, tamam, dur. Sakin ol. Sakin ol, sakin ol.
Bağla, bağla, bağla.
Sakin ol.